Herkese selamlar. 23. gündeyiz. Dün gece şurada kaldım. Buraya çadır kurdum. Ben akşam yatarken baktım yağmur yağıyor. Tam zamanında girmişim buraya. Tam zamanında çadır kurmuşum. Şimdi işin kötü tarafı, bugün muhtemelen gene ulaşamayacağım İsfahan'a. Bir deneyeceğim şansımı ama. Bugün yine güneybatıdan tam karşımdan rüzgar esecek gibi görünüyor. Dün saatte 15 kilometre hızla esiyordu. Beni çok zorlamıştı. Bugün 16 kilometre hız görünüyor. Umarım rüzgar karşıdan esmez ve artık daha fazla tırmanış yoktur. Bu ikisi olmazsa bugün İsfahan'a varabilirim. Ama bu ikisi olursa yolumu 10 kilometre daha uzatıp farklı bir yola sapıp 51 kilometre uzaklıktaki başka bir benzin istasyonuna ulaşmaya çalışacağım. Şu an saat 7 civarı, 7'yi 10 geçiyor. Yola çıkıyorum. Yine tırmanışla başladım. İlk tırmanış bitti. Kısa bir süre düz devam edeceğim. Kısa bir süre, birkaç yüz metre. Sonra tekrar tırmanış başlıyor. Neyse ki şu an hızımı kesecek, beni çok zorlayacak bir rüzgar yok. Çok hafif bir esinti var. Bir süre sonra bu kornayla selam verme gerçekten çok can sıkmaya başlıyor. Çok can sıkıyor. Sürekli geçen arabalar kornaya basıyorlar. Sürekli. Bunaltmaya başladı. Bir de burada tırlar, kamyonlar, kamyonetler emniyet şeridinden gitmeye bayılıyorlar.
Ya şurada solda 3 şerit boş. İnadına gelip emniyet şeridinden gidiyorlar. Garip. Hala çıkıyorum. Ah. Şimdiye kadar ki sanırım en uzun tırmanışım oldu. Dünden beri tırmanıyorum. Wow. Pedal pedal yavaş yavaş. Ben hala tırmanıyorum. 2 saat oldu. Sabah yola çıkmadan önce kahvaltı yaptım aslında. Muz ve yulaf karıştırıp yedim. Ama yulaf yediğim sabahlarda yulaf beni en fazla 1 saat idare ediyor. Sonra tekrar acıkıyorum. Sanırım ileride tırmanış bitiyor. Ya iniş başlar ya da kısa bir mesafe düz devam eder. Tırmanış bitince tekrar düzgün bir kahvaltı yapacağım. İşte yumurta haşlarım yine. Krem peynir, lavaş. Adam gibi beslenmeyince yol almak zor oluyor. Bir de 2 saattir tırmanıyorum. İyice zorladı. Yulaftan kahvaltı falan olmuyor. Ben alışmışım sağlam kahvaltılara. Hem acıktım hem yoruldum. Az kaldı gibi ama. Sonunda tırmanışı bitirdim. Bundan sonrasında yine tırmanış var mı bilmiyorum. Ya benim her zaman ihtiyaç duyduğum en büyük iki lüksüm var. Bunlardan biri <laughs> karnım hep tok olmalı. Diğeri de uyku. İyi bir uyku ve iyi beslenme ile hiç sorunum olmuyor. Şimdi <laughs> kaldığım dinlenme tesisinden çıkarken 2 tane lavaş almıştım. Burada buna çörek diyorlar.
Bu benim klasik kahvaltım. 2 tane krem peyniri lavaşa sürdüm. 2 tane de yumurta haşlıyorum. Dün 3 yumurta yemiştim. Sanki biraz fazla geldi. Bugün 2 tane yumurta haşlıyorum. Verdiği yumurtalardan biri çatlakmış. Şimdi o 2 yumurtayı da bu lavaşın arasına koyup güzelce dilimleyeceğim. Dürüm yapacağım. Yanında da serin soğuk suyum var. Suyla beraber yerim, karnım doyar. Rüzgar başlıyor. İniş de görünüyor ama eğer dünkü gibi rüzgar başlarsa hiç iyi olmaz. İleride bir yol ayrımı var. Muhtemelen bir 7-8 kilometre ileride. O yol ayrımına varınca karar vereceğim. Ya bugün o benzin istasyonuna gidip orada duracağım. Yarın İsfahan'a ulaşmaya çalışacağım ya da gözü karartıp otobandan İsfahan'a doğru sürmeye başlayacağım. Bunu netleştirecek, belirleyecek şey kesinlikle rüzgar. Eğer o yol ayrımına vardığımda rüzgar yoksa İsfahan'a bugün ulaşmaya çalışabilirim. Ama rüzgar varsa o zaman fazla yol gitmeye göze alamam. Benzin istasyonuna kadar giderim. Ben iyi bir kahvaltı yapayım. Ondan sonra düşünürüm bunları. Ah. Rotada ufak bir değişiklik yaptım. İsfahan 65 kilometre görünüyor. Tabi bu İsfahan sınırı. 65'in üzerine bir 5 veya 6 daha eklemek lazım benim gitmek istediğim yere ulaşmak için. Ben açıkçası Nakşi Cihan Meydanı'na yakın bir pansiyon hostele ulaşmayı planlıyorum. Şimdi şöyle bir değişiklik yaptım. Güneş oradan vurduğu için kamerayı böyle çevireyim. Yol ikiye ayrılıyordu. Ben yine paralı otoyoldan devam etme kararı aldım. Bunun sebebi eğer rotayı 10 kilometre daha uzatıp benzin istasyonuna ulaşmayı seçseydim Rüzgar güneybatıdan esiyor. Yani direkt karşıdan esecekti ve esiyordu da. Beni çok daha fazla yoruyordu. Ben şimdi rotayı güneybatıdan güneydoğuya doğru çevirdim. Böyle olunca rüzgardan daha az etkilenmeye başladım. Arkamdan esmese de kısmen böyle yandan yandan esiyor ve hızımı pek kesmiyor diyebilirim. Hızımı biraz daha, nasıl desem, hızımı kesmede etkisi biraz daha az oluyor. Google Maps 70 kilometre mesafe gösteriyor. Tabelayı gösterdim, 65 kilometre mesafe gösteriyor. Şöyle, saat daha 10.30 bile değil. Zorlarsam muhtemelen varabilirim. Ama yol belirleyecek. Bütün şartlar yola bağlı. Şartlar ve yol bugün oraya ulaşmamı sağlayacak şekilde ise ulaşabilirim. Bazen her şey çok ters gidiyor. Çok zor gidiyor, çok zor oluyor. Ulaşamıyorum. Öyle bir durumda da haritadan baktım. Otobanın sağında solunda ufak tefek köyler var. Köyler görünüyor, yerleşimler. Eski yerleşim, yeni yerleşim, aktif veya değil. Çok da önemli değil. Gece konaklamamı sağlayacak şekilde yerler olduğunu gördüm haritada. Böyle yolumuz bu. O yönde ilerliyorum. Bayağı bir dağlık alanı geride bıraktım. Devam ediyorum. Yolum açık olsun. İsfahan'a devam. 46 kilometrem kaldı. Bilim yanıltmadı. Uf. Yine rüzgara karşı sürdüm ama bana karşı böyle çok güçlü direnci olmayan bir rüzgara karşı sürdüm. Genelde 30. viteste, 27. viteste sürdüm. En yüksek viteslerde. Bacaklarım biraz yoruldu. Ama yolda aktım yani. 46 kilometrem kaldı. Sabah 96-97 kilometrem falan vardı. İyi, 50 kilometreyi geride bıraktım. Biraz önce yine çok uzun bir yokuş tırmandım.
Şimdi yolun yükseltisine bakamıyorum. Bunun sebebi bisikletle ilgili kullandığım uygulamaların hiçbiri otoyolda, yani otobanda çalışmıyor. Otobanı kullanım dışı olarak görüyorlar, yasak olarak görüyorlar ve yol yükselti haritasını çıkarmıyorlar önüme. Böyle olunca da ben yolda, otobanda gittiğim sürece ne kadar tırmanış var, ne kadar iniş var, ne kadar düz yol var göremiyorum. Kör gidiyorum yani, kör sürüş yapıyorum. Couchsurfing denemiyorum İsfahan'a giderken. Bir hostel bulmaya çalışacağım. Warm Showers zaten kullanamıyorum artık. Warm Showers saçmaladı. Yola çıkmadan önce ücret ödememe rağmen en son kaldığım yerden sonra benden ücret istedi tekrar. Burada ücret ödemek için seçeneklere tıkladığımda error veriyor, hata veriyor. Ücret ödeyemiyorum. İstanbul'da başka bir arkadaşımla iletişim kurdum. O benim yerime deneme amaçlı aylık ödeme yaptı. Çok düşük bir rakam zaten. 25-30 lira gibi bir şey aylığı. O orada baktığında, girdiğinde problem yok ama ben burada girdiğimde gene sıkıntı var. Şey yapamıyorum yani. Benim karşıma sürekli aynı ekranı çıkartıyor. Ödeme yap, ödeme yap diyor. Ödeme yapmaya çalışıyorum, yapamıyorum. Ödeme zaten yapmıştım. Gene başkasına yaptırdım. Ama gene de Warm Showers'ı kullanamıyorum. Warm Showers burada iyi çalışıyordu halbuki. Couchsurfing'den daha iyi hatta. Neyse, zaten benim zamana ve dinlenmeye ihtiyacım var. O yüzden İsfahan'da hostelde kalmak birkaç gün bana iyi gelecek.
İsfahan'dayım. Saat 2. Kısa süreli bir yağmur başladı ama durdu. Oh. Yağmur kokusu çok güzel geliyor. Heritage Otel'e doğru gidiyorum. 4 kilometrem var. Şehir içindeki yol hoşuma gitti. Her yer ağaçlık. Her yer öyle yeşillendirilmiş. Gayet güzel. Ben hala gidemedim. Biraz önce kamerayı kapattıktan sonra lastiğimin patladığını fark ettim. Bu batmış. Çivi gibi böyle gereksiz bir parça işte. Neyse, lastiği yaptım şimdi. Kalacak yer bulma zamanı. Kalacak yer bulayım, ondan sonra sonrasına bakacağım. Heritage Hostel'deyim. 10 kişilik odayı tercih ettim. Şurası benim yatağım. Altta dolabım. 5 euro gecelik, kahvaltı dahil, sabah 8 ile 10 arasında. Çay kahve ücretsiz. Beklentilerimin çok üstünde, açık söyleyeyim. Şimdi dışarı çıkıyorum. Önce bir elimi yüzümü yıkayacağım, sonra ufak bir alışveriş. Ardından duş, duş, duş. Duşa çok ihtiyacım var. Ama önce ufak bir alışveriş. Görüşürüz. <laughs> Hostelden çıktım. Hostel şurası. Gök gürlemeye başladı. Hızlıca alışveriş yapıp geri döneceğim. Hatta çıkmışken yiyecek bir şeyler de alsam iyi olur. Ah be, market sordum da yolun karşısında caddede sağ taraftaymış. Daha yiyecek yemek nereden alınır bilmiyorum. Bakalım, bulurum şimdi.
İsfahan günleri başlasın. En az 2 gün buradayım. Naan safran. Burada güzel bir mekan var. Denerim. Aklımda bulunsun. Sanırım ileride solda. Koş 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 Ercan. Evet. Oh. Yarına kadar hostelde vakit geçireceğim. Çünkü bugün cuma, hiçbir yer açık değil. Yağmur da var zaten. Nereye gezeceğim bugün? Haritadan gördüğüm kadarıyla Nakşi Cihan Meydanı kaldığım yere çok yakın. Burada İsfahan'da biraz daha fazla vakit geçirebilirim. Bilmiyorum, net değilim. Ama biraz daha fazla vakit geçirebilirim burada. Hem hostel ücreti uygun. 5 euro 275 bin tümen. Ne yapıyor? 30 lira desek 3 kere 5 15, 150 lira günlük kahvaltı dahil, çok iyi. Bence çok iyi. <laughs> Ah, yağmur başladı. Sonra devam ederiz. İşte markette şurası. Bu da benim şansım işte. Şimdi ihtiyacım olan bir şeyi aldım.
بشنو
Burada Hamburger diye bir yer var. Ufak bir hamburgerci. Bir tane hamburger istedim. Bir deneyeceğim. Bir tadına bakacağım. Oo, yağmur inanılmaz. <laughs>